Yalı Çapkını'nda Suna'nın başına gelen binbir türlü olay, onu sadece o anlık değil ilerleyen zamanlarda da etkileyecek. Geçmişten beri Ferit'e duyduğu ilgi, Suna'yı farklı maceralara sürükleyecek. Bu durum dizinin dinamiklerini değiştirecek ve karakterler arasındaki ilişkileri derinleştirecek. Gülgün, Suna'nın Ferit'e olan duygularını fark ettiğinde bu durum aralarında gerginliğe yol açacak. Suna'nın Ferit'i sevmesi onun ve Gülgün'ün arasını açacak. Gülgün, Suna'nın hislerini fark ettiğinde bu durumu kabullenmekte zorlanacak. İki kardeş arasında yaşanacak ufak çaplı çatışmalar dizinin gidişatında önemli bir rol oynayacak. Suna, Ferit'e olan aşkını sürekli olarak inkar etmeye çalışacak. Ancak bu inkar, Suna'nın içsel çatışmalarını daha da derinleştirecek. İlerleyen bölümlerde Seyran, Suna'nın Ferit'e olan duygularını fark edecek. Seyran'ın bu durumu anlaması, Suna ile arasındaki bağı zedeleyecek. Kardeşler arasındaki bu gerginlik izleyicilere duygusal bir derinlik sunacak. Suna, Ferit'e olan hislerini saklarken Seyran'ın bu durumu öğrenmesi Suna'yı yalnız bırakacak. Yalnız kalan Suna bu süreçte kendini sorgulamaya başlayacak. Suna, Abidin ile olan ilişkisini de gözden geçirecek. Abidin'e haksızlık yaptığını anlayan Suna, onunla daha yakın bir ilişki kurmaya çalışacak. Bu durum, Suna'nın karakter gelişimi açısından önemli bir adım olacak. Abidin, Suna'nın içsel çatışmalarını anlamaya çalışacak ve ona destek olmaya gayret edecek. Ancak Suna'nın Ferit'e olan duyguları bu ilişkiyi karmaşık hale getirecek. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Suna'nın Ferit'e olan aşkı daha da belirgin hale gelecek. Ancak Suna bu duygularını kabul etmekte zorlanacak. Gülgün, Suna'nın içindeki bu çatışmayı fark ederek ona yardımcı olmaya çalışacak. İki kardeş arasındaki bu mücadele dizinin duygusal yoğunluğunu artıracak. Suna'nın Ferit'e olan sevgisini kabul etmesi onun için bir dönüm noktası olacak. Suna'nın Abidin ile kurduğu ilişki Ferit ile olan duygusal bağını daha da karmaşık hale getirecek. Abidin, Suna'ya karşı olan hislerini açıkça ifade etmeye çalışacakken Suna'nın kafası karışık kalacak. Bu durum Suna'nın içsel çatışmalarını derinleştirecek ve onun karakterinin evrimini gösterecek. İzleyiciler Suna'nın bu karmaşık duygularla nasıl başa çıkacağını merakla takip edecek. Sonuç olarak Yalı Çapkını'nda Suna'nın yaşadığı olaylar onun hayatında önemli değişimlere yol açacak. Ferit'e duyduğu aşk, kardeşleri arasında gerginliğe neden olacak ve Suna'nın içsel çatışmalarını artıracak. Seyran'ın durumu fark etmesi, Suna'yı yalnız bırakacak ve Abidin ile olan ilişkisini sorgulamasına neden olacak. Bu karmaşık ilişkiler ağı, izleyicilere duygusal bir deneyim sunacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yalı Çapkını'ndaki gelişmeler her zaman sürprizlerle dolu olmaya devam edecek. Sizlerin desteği, içeriklerimizin devamlılığı açısından çok önemli. Her yeni bölümde daha fazla heyecan ve sürpriz sizleri bekliyor.